Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız. Ekiple birlikte videomuza geçmeden önce görmüş olduğunuz gibi yepyeni şemsiye, Win şemsiyesi karşımızda. Bence çok çok güzel kardeşlerim. Geçen sezona göre bence güzeldir. İstila şemsiyesi karşımızda. Ve kardeşlerim hemen bir hatırlatma yapalım. Instagram'dan bir sürü kardeşim bizleri desteklemiş ve bir gün içerisinde tam 3800 kişi bizleri desteklemiş. İçerik mağazasına gelip hemen şöyle Instagram'da da mutlaka görüyorsunuzdur. Oyun Fatih'i yazıp kabul ete tıklayıp beni desteklemiş oluyorsunuz kardeşlerim. Sizleri çok seviyorum. 10.000 beğeni de diğer videomuz hızlı bir şekilde gelecek. Ekip bekliyor. Haydi gidiyoruz Win şemsiyesini almaya. Evet kardeşlerim, ekiple birlikte yeni sezonda ilk maçımızı atıyoruz. Yanımızda Muipi, Zülfikar, Paradox, hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk hocam, merhabalar.
Eyvallah kardeşlerim, bu arada hiç vazgeçmiyoruz. İstediği kadar sezon geçsin, sessiz sinema bizimdir, bizim kalacak. Kardeşlerim bu arada yeni sezon geçen sezona göre oynanış anlamında bakın. Oynanış anlamında hakikaten çok güzel çünkü full aksiyon yapıyoruz artık. Kanka evet yok o var kanka, altın istiyor artık işte.
Aa, yükseltme masası geri gelmiş.
NPC görevini o görecek artık. Gerçi NPC'ler de duruyor. Ahmet bu arada sezon hakkında ne düşünüyorsun hocam? Efsane değil mi?
Hocam vallahi çok beğendim. Silah metası, UFO'lar mufolar aşırı iyi olmuş.
Aynen. Herkes başladı ya. Bütün ekip arkadaşlarım artık oynamaya başladık.
Oynaması çok zevkli.
Oğlum burada sandık olurdu lan. Şurayı atayım da sandıkların yerine bakalım bari. Geldim hocam, geldim hocam, geldim hocam.
Beyaz o.
Hocam şunu attım bilerek. Adamlar nerede hocam? Volek yapayım.
Hocam çekiyorlar bak, çekiyorlar adamları.
Attım kanka. Nerede? Ulan nereye attım? Fezaya uçtu.
Düşürüm bir tanesini.
Şimdi adam çıkacak.
Öldü. Gelin.
Bu almaya gidelim mi?
Nice.
UFO bizim, UFO bizim. UFO çok OP kardeşlerim.
Tamam.
Bence bu nerflenir bombası. Hocam adam almış kaçırıyor, izleyin. Ahmet bizi al.
Geliyorum.
Ahmet abi.
Bizi de al ne olur. Sen bizi al hocam. Aynen. Direkt gel, kaçan kovalanır yapalım.
Bu sen demir çok az ya.
Hadi.
Çok kötü o ya, çok kötü.
Evet.
Hadi hadi hadi, dede gel. Dedeyi almadık.
Dede almadık, dede almadık.
Doğru, yaşlıyı unuttum hocam adamı.
Hocam sürmesi çok zevkli ve çok hızlı, farkında mısın?
<laughs>
Kıvrak.
Evet.
Aynen aynen.
Her yere gidiyorsun. Hocam sessiz silahına gidelim mi?
Ama hemen patlıyor. Hocam şey var, tanker var.
Açalım orayı.
Alalım mı?
Tanker alalım.
Aa, olur.
Biz bu UFO bizi her yere götürür be. Bir de bir AWP mermisi atsanız. Evet.
Ahmet abi.
Ya, şurada yedek tanker var ya, onun için yaptım.
<laughs>
Gelin gel.
Ha.
Gel dede.
Yedek tankerimiz var.
Yedek tanker.
Dedenin full ya. Zülfü gel.
Pompalı var.
Tak tak var hocam, tak tak senin.
Tamam. Yo bende var şey. Klasik pump oynayacağım ben.
Aldım o zaman.
Yedek tanker ben şey yaptım, iyi keşfettik yani.
Tamam hadi gidiyoruz. Sür hocam sen emanete. Emanete hıyanet etme.
Atlayın hocam.
Hadi gidiyoruz çocuklar.
Dur abi.
Allamayı getir. Allamayı getir.
Hocam bir tane daha UFO var, bizden değil.
Esası kapattım abi.
Tamam gidelim oraya. Sen binsene şu UFO'ya.
Lama nerede acaba? Anlamadım.
Burada gel.
Sen gel, aldı onu, aldı aldı.
Vuruyorum şu anlamaya.
Ha o sen misin?
Gel abi inelim.
Şu UFO'yu vursanız hocam, NPC var içinde.
Tamam.
Abi bunu ne tutmuş adam var ya.
İndir abi.
Adama gel, araba gel, adam geldi.
Nerede nerede?
Altımızda.
Adam benim yanımda, benim yanımda.
Gördüm gördüm hocam, arabayı da açıyorum.
Tamam tamam.
Adam lamaya kaç.
Altımızda.
Hocam göremiyorum.
Oha!
İniyorum.
Aa, lama uçtu.
İndim.
Lama uçtu.
İndim. Nerede? Öldü.
Orada.
Tamam. Doktor. Hocam bir durun dur. Başım ağrıdı bir dakika.
Fatih abi lamaya uçtu gitti.
Şey, rakip sıkıyor.
Hocam bana mermi lazım. Hiç mermi yok. Sıfır.
Ne mermisi hocam?
Yani olur, her şey olur.
Al hocam.
Abi lama uçtu.
Nereye uçtu ya?
Kendi kendine gitti uçtu bir anda.
Abi sen bu lamayı nereye götürüyorsun?
Abi hayır hayır lama uçtu kendi kendine bir şey.
Ay o öyle artık vuruyor vuruyor çıkıyor çıkıyor kaçıyor sana.
Hayır kaçmadı, direkt ışınlandı bir yere.
Gel abi yürü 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 yürü.
Fight'ındayım, yardım lazım.
Ne fight'ındasın?
Fight'ı.
Adam sıkıyor.
Yürü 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 yürü.
UFO UFO.
Bizim çocuğa git lan.
Gidiyorum gidiyorum. Göremedim ya çocuğu bir türlü.
Tamam düştü düştü şey.
Düşürdü. Gerçek adam mı değil galiba.
Gerçek adam. SMG'de sıktı.
Aşağı insene, nerede bu adam?
İniyorum burada hocam.
Adamın peek var.
Gördüm gördüm önümde.
İçinde içinde.
Hala orada mı?
Çimi çimi.
İnmiş olması lazım. Burada burada burada. Pusu yere bak.
Öldü. Nice.
Aa Fatih abi uçurdu mesela.
Bol bol mermi.
Çok iyi busluyor baksana.
Pompalı mermisi atmanız lazım hocam.
10 tane var.
Bakıyorum an bakıyorum.
Hop.
Yapma Emir.
Pardon dede.
Attım hocam size.
Adam çekmiş.
Adam çekiyor.
Devam et devam et devam et.
Ha, havada vurdum.
Nice.
<laughs>
Dede gel.
Oha adam.
Ha çekti beni çekti.
Benim o benim.
Kim?
Sen mi çektin?
Götürüyorum seni.
Biz götürüyor seni.
Birini vurdum havada çekti.
Abi adamı kovalıyor.
At dede ileri.
Dede!
22 22. 1 1 1 canı 1 canı 1 bir tane vurun lan.
Nerede hocam nerede? Ha.
Lan canı harbiden bir.
Bu çektiği adam düştü ha. Vurdu mu?
Hocam altımızda gördün onu.
Ha düşük araç var.
Altımızda hocam gördün.
Görmedim.
Dede.
Hocam çok büyük ya şey gözükmüyor.
Aldım adamı aldım adamı.
Arkadan adam geldi. Arkadan adam geldi.
Dede şu adamı vursana bak tutuyorum sana.
Bak.
Dede bak vur şunu.
Dur dur dede şu an fight'ta.
Hocam indir istersen beni.
İndiriyorum.
İndir.
Adam düştü adam düştü adam düştü.
Nerede adam?
Burada bir yerde olması lazım.
Gördüm gördüm.
Arkamda.
Mermi lazım, mermi lazım.
Düştü bir.
Öldü.
Ahmet gel, Ahmet acil buraya dön. Ahmet acil.
Geliyorum.
Uf! Kile bak. Kim içi? Arkadaşlar dakika atın.
Çok iyi.
Volek yaptım. Volek yaptım. Kaldırıyor arkadaşını bak gözüküyor. İfşa oldu.
Allah!
Kafam patladı.
60 60 60.
Çok iyi vurdum.
Oğlum oyun çok mu sarıyor bana mı öyle geliyor? Hocam dur dur baka girdim.
Canaz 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 canaz.
Öldü.
Canı çok az, canı çok az. Öldü, nice. One more, one more, one more.
Öldü.
Arka var.
Mutlandım.
Arkadaki 30 vurdu.
Nerede arkadaki dediğin?
Burada yanında yanında. Bir altı.
Şura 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 şuraya destek.
Attım oraya şey. Koş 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 koş. Volek yaptım.
Canı bir canı bir canı bir. Yok bakalım.
Al onu yukarı. Aferin. At Zülfikar tepeme. At tepeme şekil vuruş yapayım.
Fatih abi vur vur Fatih abi. Fatih.
Havada. Öldü.
Çalıyor. Bir yardım edin bana.
Geldi Ahmet abi.
Nerede?
Tamam.
Hocam felaket sarıyor.
Buraya bakıp geliyorum, beni koruyun.
Felaket. Tamam. İn aşağı.
Of. Ufam düştü, ufam düştü.
Devam edin. Birlik olalım, birlik olalım. Çocuğu koruyun, birlik olun.
Yakın yakın.
Gördüm. Öldü. 100 100 100. Öldü.
Öldü.
Ne bu, ne çıktı? Fatih abi senin main'i çıktı.
Ne?
Main'in.
Taarruz tüfeği de mi? Ne?
Geldim geldim.
Adamlar geliyor. Öleceğiz Ahmet, Ahmet, Ahmet. Al gelsen Emir onu ya.
Nerede?
Al gelsen Emir onu.
Aldım, sana veririm bunu. Bu adamlar geliyor. UFO'ya binemez miyiz? Gel gel dede, UFO'ma gel.
Atla atla atla.
Tamam hemen geliyorum.
Beni al, beni al.
Atla dede, atla dede.
Ama tabii al. Binemiyor.
Sen oğlum.
Bas.
Fatih şunu al.
Dur dur, alırım alırım. Hocam birinci olalım ya.
Emir atla şuna.
Biraz safe oynayalım. Dur.
Oğlum abi bunu aldım. Ahmet.
Havada 110. Vurun şunu.
Hocam UFO var, UFO var, UFO var.
İzle.
30 vurdum.
22 22 22 beyaz beyaz.
İniyor mu?
Ahmet yakın gir. Ahmet yakın gir, beyaz.
Adam be.
Tamam.
Bir tane UFO havalandı. Bir tane UFO havalandı.
10 vurdum, düşüyor, düşüyor adam.
Beyaz beyaz öldü. Bir dead. Yakın girelim hocam. Arkadaşı burada.
Geliyorum, geliyorum. Hemen altında.
Hocam iki takım birbirinize gireriz ha.
Aa düştüm, yere düştüm.
Hocam dur.
Dede sen niye atladın ya?
Dur dur dur, çocuk kaldı.
İn hocam, in hocam.
Ahmet
Bir an indim ya.
Ben dedeye gidiyorum.
beni iyi dinle. Ahmet beni iyi dinle, yanıma gel.
İniyorum. Tamam.
Hocam bunu alıp gidelim bence bak. Bir takım daha gelecek.
Hocam şu UFO'ya ateş etmeniz lazım. Bak bize vuruyor.
Git git Emir, Emir git ateş et.
Hayır Fatih tamam, bak.
Ateş et, ateş et, ateş et. Düştü, düşürdüm, düşürdüm.
Emir git ateş et oğlum.
Abi açamıyorum. Burası nasıl açılıyor? Dur. Bu edit aç.
Kır kır.
Hocam düşürdüm. Bir el atın bana.
Geldim Ahmet abi geldim.
Öldü bir, öldü bir.
Ben doldururum zırhımı.
Nerede diğeri? Nerede diğeri?
Yardıma gidiyorum ben.
Yanımda, yanımda, yanımda. Şurası.
Kapattım seni buraya. Geldim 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 geldim.
Burada burada.
Ahmet yanında mı?
Çok. Tam burada.
Burada bir yerde ya.
Trambolinimiz var. Abi gidip alıp geleyim mi onu?
80 80 80.
Al gel, al gel.
Adam şurada şurada.
Alıp geliyorum ama yardım edin. Ölürsem de satmış olacağım takımı.
Geldim geldim Fatih abi yanındayım. Bu ilk kırıcım var. Aa!
İyi oynuyor, iyi oynuyor, iyi oynuyor. Açtım, edit sırası bizde. Oğlum dur, sıkıştım.
Ne?
Araba geldi, araba geldi.
Adam yine tam oluyor.
Trambolin attım, sana geldim. Hocam iki takım, iki takım hocam bak gene aynısı. Ahmet havada yakala beni. Geldim.
Fatih abi dur, araba aldım, araba aldım. Size getiriyorum. Neredesin?
Yakaladım, geldim, üstündeyim.
Penaltı.
Ahmet abi dur dur kıpırdama.
Bıraktım bunu.
Ahmet ölüyorum ben. Ahmet git.
Arabaya bin.
Ahmet ölüyorum. İndim.
Hocam yardım ediyorum, yardım ediyorum.
O bana yardım lazım.
Bu it yok, bu it yok, bu it yok.
Ha, demeçedim.
Öldüm. Öldüm, acil beni. Aha.
Beyaz.
Aa.
Biz bu iti hiç yapmıyoruz ya, ondan oluyor ha.
Evet.
Öldüm hocam. Bu sefer kesin gittim.
Alacağım, alacağım, alacağım.
Ya.
Düştü bu.
Of. Gel Zülfikar gel gel, canım çok azdı. Kanka son vuruş atıyor.
Tamam var abi.
Yok, kim kaldıracak yer.
Ahmet nerede?
Zıp basıyorum, geliyorum.
Öldüm. 90 vurdum beyaz.
Nice.
90 vurdum ya.
Gidiyorum gidiyorum, ben gidiyorum.
Ne yapacağız?
Alttan sıkıyor adam şurada.
Tamam tamam tamam.
Bulut at, bulut at.
Şurada ezik bu ezik. Build atamıyor.
Bas bas bas.
Dede!
Tamam tamam sıkıntı yok. 10 canı kaldı tamam.
Kötü yedin ha. Ağla karşılıkta yok mu lan şey?
Korkuyorum.
Ha varmış. Tamam. Aynen bu şart ya.
Burada adam.
Hep bu işsizlikten ölüyorum üçtür.
Atla hocam.
Gel. Devam. Hocam hocam hızlı.
Gazla gazla. Gazla gazla kaç kaç kaç.
Direkt hocam safe'e gidelim.
Aynen aynen.
Çok zevkli ya. 30.
Hocam onu alalım da loot alın ya isterseniz.
Aynen aynen.
Ezik zaten.
İndir beni. Çok hareket halindeyiz. Ezik ezik bu ezik.
19.
Öldü.
Öldürdüm.
Tamam.
Aldım poposunu Fatih abi.
Akanzi.
Keleşini de aldım.
Bas.
Ben al ben al ben al. Tamam bas.
Bas hocam. Nice.
Nice.
Hocam 20 kilimiz var ha.
Pardon ha.
Gidelim gidelim hocam. Direkt safe'e sür hocam. İki takım birbirine girsin.
Oo.
Boş. Gördün mü?
Şu lootları almak istiyorsunuz mu?
Bunları alabilir miyiz? Aynen onu diyecek.
Ya, hocam orada iki takım birbirine Raşla.
Hocam şunu rushlayayım mı, rushlayayım mı? Rushlamıyorum.
Hocam altımızda da adam var. Boş ver boş ver. Yürü yürü.
Ama onları rushlayayım mı onları?
Ha bunları raşla aynen. Öldü bir.
Son attım. Tak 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 aldım.
Öldü. Ezik. O da öldü.
Öldü bu da. Lootları topla.
Lootlandık.
Aha.
Lootlandık.
Build build build.
Lan lootlan lootlan lootlan. Build alın. Ölüyoruz.
Bir şey bana vuruyor.
Dur kankam.
Dandik silahla vuruyor ya.
Tamam. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz be. Kardeşlerim çok sarıyor. Çok sarıyor. Yeni başlayacaklar kesin indirin.
Biraz biraz.
Öldü.
Nice.
Hocam 11 kilim var şu an. 23 kiliz hocam.
7 kill, 7 kill benim.
23. Hocam.
5.
0. 0.
Yeni sezonun kill rekoru.
0 kile birinci olma challenge.
Neredesin Emir?
Gel gel gel.
Buradayım abi, buradayım. Şeye basıyorum.
Hocam bence iki takım birbirine girsin. Birinci kesin olalım.
Şunu
Tamam tamam.
Gel.
atayım, medkit alayım.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Hadi oğlum. Hocam gördün adamları. Hocam bulutlar ne?
Lootlara bakın, bakın be.
Ahmet.
Burada benim öldürdüğüm adamlar onlar hep.
Önümde adam, önümde adam.
27.
Dedenin killleri bunlar, dedenin killleri.
27.
Hocam lootla burayı, lootla burayı.
Fatih abi, Fatih abi.
Adam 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 vurun. Adamı vurun bana bakıyor.
30 vurdum adama.
Dur. Uuu, bu ne lan?
Silah. Bir şey çıkmadı sanki ama.
Şimdi bir dakika orayı almayalım da.
Öldü, öldü, öldü.
Ben tak tak oynayacağım mecbur. Son meta. 8 hocam 8.
Ben tak tak.
4 vs 400.
8 oldum, 8 kilo oldum. Hocam gel gel gel. Çok iyi lootu var, gel.
Hocam benim main. Bu ne kral?
4 vs 3.
Nerede adamlar? Bence UFO oynamayalım hocam.
Aynen aynen.
Satarız.
Bence şu an oynamam. Drop.
Nerede?
Aa fight.
Önümde, önümde, önümde gel.
Aa iki takım birbirine girdi.
2 vs 1, 2 vs 1.
Aldık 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 gireceğiz.
Öldürdüler hocam, öldürdüler, aldık.
Kardeşlerim şemsiye geldi.
3'e 2'siniz. 3'e 2'siniz.
Şemsiye geldi hayırlı olsun. Şemsiye geldi hayırlı olsun.
Önümde adam, önümde adam.
Beyaz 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 beyaz.
Ahmet aldın abi.
Abi.
Öldü.
Helal.
Evet.
Bir kişi kaldı.
Bir tane daha.
Burada.
Gördüm.
Ne yaptınız?
<laughs> Duvar arkası.
Nice.
<laughs>
Şeyle mi vurdun?
Aynen aynen, merdiven altından vurdum.
Yeni...
İzliyorum ben.
Nice. Hocam kardeşlerim şöyle bir şey söyleyeyim. Hakikaten bu sezon efsane. Beğenilerinizi bekliyorum. 10.000 beğeni yapıyorsunuz ve diğer videomuz 10.000 beğeni de geliyor. Ekibe teşekkür ediyoruz. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.